Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Öldüm öldüm.
Bugün sizlerle birlikte Doors oynuyoruz ve Ali'yi bekliyoruz.
Beni bekler misiniz?
Üf, tamam.
Merhabalar.
Neredesin lan? Lan!
He, ben ışık tutarım. Ya ben tutarım.
Ben aşağıya iniyorum. A yüz yirmi geliyor.
Gelsin. Nasıl arkadaşlar?
Nasıl? Nasıl ya? Bunu öldüremezdi.
Neyse arkadaşlar boş verin. Ye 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 ye.
Ya ye ye ye.
Ha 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 ha.
Ya oğlum ya. Arkadaşlar benim çıkıp yeniden girmem gerekiyor.
Benim de.
Say senin Rava Bey var. Arkadaşlar ben Ali'ye join inacıyım.
Benim ismim niye Alex Hoca? Çabuk ol.
Geldim.
Geldin mi? Işınlama beni şu ışık. Arkadaşlar bu bal beni ışınladı.
Ananın.
Hadi.
Arkadaşlar.
Dur dur.
Gördünüz mü?
Evet. Gördün mü? Geçecek geçecek. Tamam bu kadar.
Bitti mi? Arkadaşlar. Ali.
Işınladı beni.
Lan sen
Ar Işınladın mı seni?
seni ışı, sen beni ışınladı senin yanından. Arkadaşlar. Arkadaşları unutmayın.
Selim sana burada ışık tutuyorum.
Neredesin lan?
Ya beni ışınlama. He o mu?
Ah, ah.
Hadi gel.
Evet arkadaş.
<laughs> İki kere geçecek.
Arkadaşlar. Tamam. Gi tamam.
Girme.
Bir daha.
Ben kafamı hareket ettiriyorum.
<gasps> Son anda. Dur bir daha gelecek galiba.
Ben ölmedim arkadaşlar.
Ya arkadaşlar ya. Rabay yirmi canım var. Giden lan.
Bitti mi lan?
Lan neredesin? Bitti mi?
Bitti.
Bir şey geliyor.
<gasps> Uuu.
Arkadaşları unutmayalım. Geçti. Ama
Ya o. Durmadım. Aa, canım azaldı.
evet, bir canım vardı. <gasps> Aa, Alex de Souza.
Işığım bitirse ben söndürürüm.
Ben Aha.
Bakma. Çok geçecek. Nasıl arkadaşlar?
Oo.
Oh be. Oo, oh, oh merhaba buraya.
Ah, lan gene. Vallahi. Alex de Souza. Ha, neredesin? Alex de Souza bak buradayım.
Tamam, ben de seni gördüm. Hadi koş koş.
Bir şey geliyor.
Oy. <gasps> Gelsene oğlum.
Lan!
Aa, ışınlanacak.
Bir, bir.
Neyse anam bizi ışınlandı en azından.
Aha. Evet. Biz geriye mi gidiyoruz? Ha yok değilmiş. Gel.
Bir şey geliyor.
A yüz yirmi.
Hayır.
Gir. Girdim.
Biraz bekle.
Lan gelsene ruh hastası.
Bekle. Bak bekle diyorum, sonra ölürsen kaçma.
Lan şekerlemedim.
Hı. Şekerleme de var. Bir şey mi geliyor?
Herhalde.
Burada dolaplar var.
A altmış bana bir şey yapmadı. Ali.
Aa, altmış geldi. Aa, A yüz bir geldi ya. Gelsene oğlum. Işık bile tutuyorum.
Gel.
Gelebilir. Gelebilir.
Aşağı.
Ali.
Ben de şu dolaba giriyorum. Benim ışığım lan. Çiz mi?
Dolapta glitch geliyor.
Tövbe yarabbim.
Ben çıktım.
Ben de. Ay, neyse anam. En azından orada doğmayacağız.
Arkadaşlar sizi unutmuşuz, pardon.
Pardon ama az, az sakiniz. Biraz bekle, biraz bekle.
Hı hı.
Biraz bekle, biraz bekle.
Gene çık. Gene çıkıp yeniden gireceğiz.
Benim de evi benim çıktı.
E ben...
Ama bu sefer sen bir şey alma. Ben sana ışık tutarım.
Hayır, alacağım. Lan en baştan başladım.
Aa, seni yanlış ışınladı.
Ali.
Oğuz.
Ana en başı ışınladı ha seni. Bir şey geliyor.
Ben hemen girdim.
Oh.
Oh yeah.
Çık.
Çocuk ölmek lan. <laughs> Biz geriye mi gidiyoruz? Hı.
Hı hı.
Gelebilir. Bir şey geliyor. Çocuk ayvaydı. Bakayım.
Arkadaşlar sizi unutmuşuz.
Ama sakiniz.
Hı? Gir.
Oo.
Çıkma.
Ne olursa olsun çıkmayın arkadaşlar. Bu oyun ismini öğrenmek istiyorsanız birazdan göstereceğiz. Değil mi lan? Hadi gel, bitmiş.
Biz geziye gidiyoruz.
Oğlum biz geriye gidiyoruz ya. Abi bir şey geliyor. Çabuk.
Oh. Girsene. Geliyor, gir. Oho. Ölürsek ayvaydık.
A yüz yirmi. Gir.
Gelsene oğlum, iki saat seni bekliyorum. Aa oğlum, geliş bildi şunlarına göre.
Gel.
Açmışlar kapıyı, koş. Oo, kuru sifiksi var çocuğun. Kuru sifiklesin çocuk. Kuru sifiklesi. Nasıl?
Gir oraya. Davay bak.
Solunda. Hadi. Heh.
Öldün mü?
Öldüm, geliyorum.
Lan ben senin arkandayım. Bir şey geliyor.
Arkadaşlar ölüyorduk. <laughs> Canı götürüyordu yani. Çıkma çıkma. <laughs> Oğlum bak o gidiyor. Bir şey gelmiyor oğlum.
Bir şey gelmiyor.
Yine geliş bildi ışılamasın. Oğlum biz geriye gidiyoruz ya.
Ha.
Aa, bir şey bulayım.
Ya?
Canavar mı geliyor?
Herhalde.
O zaman ben buradaki dolaba girdim.
Lan.
Gir.
E.
Geçti.
Geçti mi?
Bu ne biçim canavar oğlum?
altmış eksi A, A altmış.
Aa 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 ya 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 ya. Ha ha ha. Ben kafa salladım. Kafa salla, oh yeah. Koş koş. Bak o kapıyı açmış.
Bir şey geliyor.
Bak ondan mı anladın?
Hı hı. Girdin mi sen?
Girdim.
Aha. Hmm. Ben çıktım valla. Oğlum bu bir balkona mı inanacağız? Oyun kral. Baksana ben şimdi ne yapıyorum? Anne. İyi izle. Anne.
Bir şey geliyor.
Oo! O kız son anda girdi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, eğer A demek yasak. A dersek yalnız yani.
Evet, evet arkadaşlar. Eğer ve
İ i
saldırdı.
ni ni uluci bilmiyor.
<laughs>
Zaten çıkacağız, bir, bir şey girmiyor.
Hadi.
İki diş diş o güç.
Bir şey geliyor. Nerede lan?
Işınladı beni. Işınladığına göre gelmiyor artık. Yeah! Uy veriyor. Işınlatsana oğlum.
Aa! Aa! Jepşo.
Aha ben geldim. Ben şurada bir şey alayım.
Ali! Ben şu tableti alacağım.
Ben de şurada.
bin beş yüz mü o? Aa, radyo hep geçmiş.
<laughs> Ha, o kız bak.
E, ne oldu?
O kız bak.
Aa!
Ne ne. O kız.
Oo, ne diyor lan? Bir bak. Bir bak buraya.
Bekle, ben bunun vivasını sıkacağım.
Ben ileriye gidiyorum.
Ben sana yana ışınlanırım.
Gel bakayım.
E bir şey olmadı.
Buradayım.
Bir şey olmadı ki.
Evet.
Kaçın lan. Kaçın lan. Çabuk.
Aşağıya iniyoruz abi biz. Lan ben eğildim mi? Eğilme de var.
Evet biliyorum.
Ha? Ref yok sesi geliyor.
Ben girdim.
Gel.
Sanki fark etmedik.
Hiçbir şey gelmiyor.
Hmm. Nasıl ya? Bir şey mi geliyor?
Bir şey geliyor. Ben şuraya
Bakma, bakmamayı unutma. Sen geçti.
geçti mi? Ben gittim.
Bir şey gelmiyor, çık çık. Oo, arkadaşlar. E demek kesik. Evet. Aa, kurdu senin üzerine, çık çık. Ananı. Bir dakika arkadaşlar.
Ne?
Muncu. Evet arkadaşlar, ben oyundan çıktım. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Bay bay da. Lan oğlum ben. Lan!